Aynen aynen. Biz videocu tayfayız abicim. Zaten hiçbir videoda yokum. Hep arka taraftayım anasını satayım.
Abi şey videolarını saklıyorum, bu videolarını. Sileceksiniz diye telefona attım.
Şöyle tokalaşalım mı herkesle? Değil aşkım. Hoş geldin.
Gençler siz de çekim ya. <laughs> Reis ne yapıyor reis?
Video mu çekiyor?
Aynen aynen dur. Al oğlum videoyu bize bir kere de ben çıkayım lan şimdi.
Al çık hadi çık.
Koçum.
Tam tokalaşıyor.
Bir tane videoda biz çıkmıyoruz lan. Hep kamera arkası, hep kamera arkası.
Yapacak bir şey yok.
Öyle uzak durmayın lan, gelin şöyle.